Düzgün diksene arkadaşım ya. Ne bu böyle bir önde bir arkada, bir önde bir arkada? Ha? Şu boşluklar niye abicim var? Boşlukları da doldur. Renk at aralarına. Bak bu çok güzel olmuş. Bunun gibi yap. Bak bu çok güzel olmuş. Bundan birkaç tane daha koyar mısın oraya? Al abi şuradan bir iki tane.
Menekşeler.
Orhan ne yapıyorsun?
Günaydınlar, günaydınlar, günaydın. Ha, Deniz Hanım'a hayırlı olsun çiçeği bile alamadık ya. Ben de yoluna çiçek sereyim dedim.
Çok teşekkür ederim. O kadar güzeller ki bayıldım.
Gerçekten sevdiniz mi?
Bayıldım. En sevdiğim çiçek mor menekşeler.
Sahiden mi? Benim de en çok sevdiğim çiçektir.
Aa öyle mi?
Evet. İnsana yaşama sevinci veriyor Deniz Hanım.
Ay ne iyi ettiniz. Valla ben de masalara taze çiçek koymayı düşünüyordum. Çok iyi denk geldi. Sağ olun.
Rica ederim. Sizin inceliğinizin yanında bizimkinin lafı bile olmaz.
Buyurun içeri, bir çay içelim.
Buyurun, buyurun, buyurun. Mirat'cığım.
Çiçek merakın olduğunu bilmiyordum.
Aa yapma, çok meraklıyım şahsen ya. Tabii sen bilmiyorsun, o kadar yıl geçti aradan oğlum.
Benim bildiğim papatya ile gülü bile zor ayırdığın.
Dağdan <laughs> neler ya, yapma ya. Oğlum beni biliyorsun, ben ince adamım. Romantiyimdir biraz da. Sen şu çiçek böcek işlerini bana soracaksın.
Arkadaşlar bugünkü menüde sulu köfte, peynirli makarna, salata ve tatlı olarak da muhallebi var. Emin Usta, köftenin harcıyla muhallebinin ölçüsünü ben ayarlarım. Bir de şu salataları yıkadıktan sonra sirkeli suya bastır, olur mu?
Duydun patron içeyi.
Bütün bu dediğim işleri yapmadan önce de şu tırnaklarını dibinden kes. Ve bundan sonra mutfakta eldiven kullanılacak.
Ben eldivenle iş yapamam.
O kadar güzel yaparsın ki. Eğer yapmazsan da mutfağı terk et. Serkancığım, burada taze poğaçalar var. İsteyen olursa servis edersin.
Tabii Deniz Hanım.
Çattık belaya be. Taktı bu karı bana.
Ama doğru diyor be Emin abi. Şu tırnaklarına baksana. Benim bile midem kalktı.
Sen sus yalaka. Hırsımı senden çıkarmayayım. Sen ne gülüyorsun be?
Abi. Taksana şu eldivenleri Allah aşkına. Bir resmini çekelim de profiline koy.
Ulan, ulan ben senin defol!
Öğle yemeği menümüz oldukça sade ve çok güzel. Bekliyoruz.
En yakın takipçiniz ve hayranınızım Deniz Hanım.
Orhan Bey bir tadına bakın, ondan sonra karar verirsiniz.
Sizin elinizin değmesi bile yeter Deniz Hanım.
Orhan.
Efendim abi?
Hadi kalkalım biz. Deniz de işini yapsın.
Çay içmedik.
İçersin sonra hadi.
Nasıl olsa birkaç saat sonra görüşeceğiz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bir çay içirmedin ya.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Orhan?
Ne gibi?
Deniz'e mi asılıyorsun yoksa?
Asılmak mı? Oğlum ben içimden geçenleri söylüyorum ya. Asılmak ne kelime? Aklımın ucundan bile geçmez. Hem öyle bir kadın mı o?
Ben de onu söylüyorum zaten. Deniz seni bildiğin kadınlardan değil. Karşında bir hanımefendi olduğunu unutma.
Oğlum ben de o yüzden beğeniyorum ya.
Beğeniyorsun.
Evet. Hoşlanıyorum. Ne var bunda oğlum? Ha? İkimizin de başından bir evlilik geçmiş. Çocuklarımız var değil mi?
Ee?
Eysi birbirimize uygun değil miyiz sence?
Sana göre öyle olabilir. Ya Deniz?
Beni tanıdıktan sonra sever ya. Sevilmeyecek adam mıyım? Ne kötü huyum var lan.
Bak Orhan, Deniz'i rahatsız edecek, şurada huzurunu kaçıracak bir şey yapma sakın. Söyleyeyim de sonra kötü olmuyor.
Ben nasıl davranacağımı iyi bilirim Mirat. Kadın ruhundan iyi anlarım oğlum ben. Onlara çiçek gibi davranacaksın. İnce ince, zarif zarif. Romantik davranacaksın oğlum.
Dediğimi unutma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.